Cihazımız Reeder S on dokuz Max. Şarj soketi kırık gördüğünüz gibi ve ekran değişimi yapılacak. Bu aşamada bütün, e, söküm aşamalarını, şarj yerinden, bataryasından, ekranından bütün aşamalarını sizlere göstereceğim. Arka camları bunların, arka pil kapakları camdır. E, çok hassas bir camı var. Yani bir şeyle beraber kastırmaya çalıştığınızda kırmanız çok yüksek ihtimal. O yüzden şöyle plastik parçasıyla beraber yavaş yavaş acele etmeden sökmenizi tavsiye ediyorum. Şu şekilde bir kenarından giriş yapmaya çalışacağım sizlerle beraber. Evet, çok ufak bir girdik. Evet dostlar. Her zaman söylüyorum, yavaş yavaş. Dostlar, bu cihaz S on dokuz Max için şöyle bir durum var. Cihaza da, cihazın pil kapakları piyasada bulunmuyor. Yani başınıza bir şey geldiği zaman müşteriyle problem yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Ben şu şekilde az bir şey sprey kullanacağım. Daha rahat sökülmesi için. Kullandığım spreyi de göstereyim. Falcon beş yüz otuz. Elektronik temizliklerinde kullanılan, e, yapışkanları anında yok edebilen bir sıvı. Bundan istifade edebilirsiniz. Bu işin en önemli kısmı acele etmemek dostlar. Ve neyi nereden söktüğünüze dikkat etmek. Şu kamera civarına ufak bir ısı uygulayacağım. Bu kapağı fazla kastırmayın. Çok kolay çatlar.
Bu cihazda çok temkinli olmanız lazım. Evet dostlar, pil kapağımızı söktük. Sim kart tepsimizi, tepsimizi çıkartalım. Şimdi kasasını sökeceğiz. Burada söktüğünüz vidaların renklerine dikkat edin. Gördüğünüz gibi alt taraftaki vidalar siyah. Bunları karıştırmayın. Cihazımız daha önceden sökülmemiş. Şurada gördüğünüz etiket vidanın üzerinde duruyor. Burada vida olduğunu anlamayıp sökmeye çalışmayın. Bunun altında vida vardır. Bunu da sökün. Evet dostlar, vida kalmadığından emin olup şu şekilde kasayı sökmeye başlayabilirsiniz. Şu şekilde şurada etiketin altında bir adet vida kalmış. Siz bunlara dikkat edin. Bunlar size örnek olsun.
Evet dostlar. Bu şekilde alabilirsiniz. Şimdi bizim işimiz şarj yeriyle. Şuradaki vidayı da söküyoruz. Şuradaki vidaya dikkat edin. Bu normalde kasanın altında kalıyor. Yani takarken kasayı takmadan önce bu vidayı takmanız gerekiyor. Bu zaten görünüyor. Fleximizi çıkardık. Bir adet vida tutuyor. Ayrı bir yere koyun. Bu vida da farklıdır. Şebeke antenimiz. Çıkarıyoruz. Şurada titreşim motorunu da çıkartacağım ben. Çok az bir şey flux sürdüm. Şarj yerini değiştireceğim. Evet dostlar. Şu mikrofonun plastiğidir. Bunu kaybetmeyin. Nasıl takıldığını toplarken göstereceğim zaten. Şimdi şarj soketi değişimi işlemlerine geçelim. Kıymetli dostlar, Reeder S on dokuz Max şarj soketini değiştireceğiz. Burada şuna çok dikkat edin. Şarj soketini şurada, şarj soketinin yanında küçük bir delik var. Mikrofonu hemen onun yanına koymuşlar. Şarj soketini değiştirirken bu mikrofonun bozulma ihtimali, eğer üflemeli havayla beraber değişecekseniz çok yüksek ihtimaldir. O yüzden mümkün mertebe ısıyı az tutmaya, tutarak sökmeye çalışacağız. Öncelikle biraz flux uygulayacağım. Burada özellikle üzerine lehim dolduracağım, kenarlarına ve üzerine. Bu şekilde söküm yapmazsak mikrofonumuz yüzde doksan bozulacaktır. Bu şekilde. Şimdi dostlar, bir yandan havyamın ucuyla beraber ısıtırken diğer taraftan da üflemeli havyamla beraber ısıtarak anlık olarak hızlı bir şekilde fazla ısı yayılmadan sökeceğim. Evet dostlar. Bu şekilde hızlı bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi kalan lehimlerimizi temizleyelim.
Lehim emme telimizle beraber bunları kolayca temizleyebilirsiniz. Evet. Flux kalıntılarını temizliyorum. Yeni soketimizi takalım. Dostlar, burada yüz otuz sekiz derece yanılmıyorsam yüz otuz sekiz derecede eriyen lehimimden istifade edeceğim. Fluxlı bir lehimdir. Evet dostlar, fazlalık lehimlerden kurtulduktan sonra şu şekilde görebilirsiniz. Bir temizleyeyim. Şu şekilde dostlar. Şurada küçük bir Şurada küçük bir kısa devre fark ettim. Onu düzelttim. Şimdi yan bacaklarının lehimlerini biraz daha doldurabiliriz normal lehimimizle beraber. Gördüğünüz gibi işlemler bu kadar kolay. Dostlar, S on dokuz Max cihazımızın ekran değişim aşamalarına geçelim. Ekranımız kırık olduğu için pek önemsemeyeceğim. Şu şekilde açtım. Şuradan şu şekilde. Şu şekilde. Öncelikle şu bataryamızı da sökmemiz lazım burada. Yanılmıyorsam şuradaki bant aracılığıyla sökeceğiz bunu. Öncelikle şu etiketimizi sökelim. Batarya soketimizi çıkarıyoruz. Şu şekilde şuradaki bantı sökerek sökmeden çıkarabilir miyiz? Çıkmıyor. Şu bandı sökeceğiz dostlar. Bu şekilde. Evet, bataryamız bu şekilde sökülüyor. Bunu çıkarmamız gerekiyor. Ekran fleksi bunun altında çünkü. Ekran soketimizi çıkarıyoruz. Kırık olduğu için önemsemiyorum. Hızlı bir şekilde söküyorum. Kuvvet uygulayarak söküyorum yani. Şu şekilde bir şeyle de kastırıp çıkarabiliriz. Ekranımız kırık. Eminiz. Evet dostlar. Ekranımızı söktük. Şurada filtre kısmının düşmediğinden emin olun. Toz alması için çok önemli çünkü. Toz alıp almaması için.
Şimdi ben kasa temizliğini yapıp gelen ekranımı test yapacağım. Ondan sonra geri kalan işlemleri anlatacağım. Bu arada e, ara flex değişimi için yani buraya kadar yaptığımız işlemlerin hepsini yapmanız lazım. Ekran sökmek haricinde. Bu şekilde ara flex'i değiştirebilirsiniz. Buradan ahizenizi, ses gelen ahizenizi değiştirebilirsiniz. Kamera, e, gerekli bütün parçalara buradan buraya kadar ulaştıktan sonra zaten her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi ekranımı temizleyeceğim. Kasamı temizleyeceğim. Ekranımı test edip tekrardan devam edeceğiz. Dostlar, ekranımı taktım. Şarjım da yoktu. Şarj soketini değişmiştik. Onu da denemiş oldum. Şarj alıyor. Nasıl deneyebilirsiniz diye ekrana kısa bir bilgi vereyim. Şu şekilde herhangi bir simgeyi tutup özellikle şu çapraz köşelerde bırakmıyorsa tuttuğunuz simgeyi ekranda bir problem yoktur. yüzde doksan dokuz ihtimalle. Bunda herhangi bir problem yok gördüğünüz gibi. Şimdi yapıştırma işlemlerine geçelim. Ekran çıtamı biraz önce temizledim ben. Evet dostlar, yapıştırıcımızı sıkalım. Her videomda söylüyorum, şuradaki sensörlere dikkat edin. Bunların önünü kapatırsanız yakınlık sensörleri çalışmayacağından dolayı telefonu kulağınıza getirdiğiniz zaman görüntü şey, görüşmeler sırasında ekranınızı karartmayacaktır. Şu şekilde başlıyorum. Şöyle ince bir tabaka halinde, abartmadan. Evet. Ekranımızı yapıştırdık. Şimdi S on dokuz Max cihazımızı toplama aşamalarına geçelim. Şurada titreşim motorumuzun lehimlerini sökmüştük. Bunları lehimleyelim.
Şu şekilde bataryamızı yerleştiriyoruz jelatinle. Evet. Şurada mikrofonun üzerine gelen şurası alt kısma doğru bakacak şu şekilde. Şu, şu aralığa gelecek. Bu şekilde takıyorsunuz. Kasamızı takıyorum. Çerçeve, çıta ne derseniz artık arkadaşlar. Tekrardan bir çalıştıralım. Evet. Cihazımız aktif, sorun yok. Vidalamalarını yapalım. Söylediğim gibi siyah vidalar şu alt tarafın. Dostlar her videomda söylüyorum. Bunda da söyleyeceğim çünkü bunun yani ayrı bir video çünkü. Şarj yeri değiştikten sonra özellikle cihazlarınızı topladıysanız ben ekran değişimi dahi yapsam cihaza hat takıp bütün ses, sensör kontrollerini kesinlikle yapıyorum. Siz de şarj yeri değiştiyseniz mutlaka mikrofonunu test edin arkadaşlar.
Dostlar, pil kapağımızı yapıştıralım. Çok fazla abartmanıza gerek yok kapak kısmında. İnce bir tabaka halinde. Çok ince. Yeterli. Ben şuradaki ufak tefek kırışıklıkları da düzeltmek istiyorum. Burada kabalık yapmaması için. Evet. Pil kapağına baskı yapmaması için düzelttim. Dikkatli bir şekilde yapıştırıyoruz. Hattımızı takalım. Lastikleme işlemlerini yapalım dostlar. Evet dostlar. S on dokuz Max ekran ve şarj yeri değişiminin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi cihazımız açık. Herhangi problem yok. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize kolay gelsin.